Bir gariplik var ya bu oyunda. Daha alan vermedi, otuz otuz kişi kaldı ya. Hile var galiba oyunda. Var galiba oyunda. Yok ya, görmedim ben de, esprisine diyorum. Biraz geç kaldı ya. Ulan şu Rozo ne zaman insan var ya. Silah bulamıyorum. Sorma ya. Ya. Abi bana bana mı denk geliyor ben anlamıyorum ya. Bak ikinci eve girdim hala aha, A K M buldum.
Ne oluyor lan? Çatışma var.
Oğlum buraya gelirler. Buraya her yerden geliyorlar.
Silah. Silah da bulamadım ki. Vay anasını.
Müco A K varmış orada. Git al onu.
Kaç numara?
I got supplies. I got supplies.
Git al Müco.
En azından A K'yi alırım. Alıyorum alıyorum.
A K'yi al tabii. Çoktan iyidir, yine hasarı yüksek.
Üç katlı değil mi bu? Ha, tamam. Tamam. Şu an A K M Uzi yeter. Uzi var.
İki numara düştü. Numara düştü.
İki numara. İki numara bizde ayrı mı atladı ya?
Ee, ayrıldı. Son anda ayrıldı. Ayrılmasaydı iyiydi aslında ya. Dörtlü her zaman iyi oluyor, dörtlü takım.
Kime sıkıyorlar?
Uzatma şarjör bulursan söyler misiniz? Müco. Müco.
Tamam.
<clears throat>
Hadi gidelim ya. Buradan da bir şey çıkmadı ha. Daha fazla düzgün. Tamam.
Ne? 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 Bir bakayım da şuraya ben dürbünle. Kimse yok gibi ama.
Bir gariplik var ya bu oyunda. Daha alan vermedi, otuz otuz kişi kaldı ya. Kişi kaldı. Hile var galiba oyunda. Var galiba oyunda.
Bol bol bomba alın. Ne tarafta?
Kim o?
Kime sıkıyor? Ne tarafta?
Lan birini düşürdüm. Lan birini düşürdüm. Bunlar hile lan. Nereden sıkıyor lan bu?
Nereden göremedik ya.
Lan duvarın arkasında bakta ya. Düşürdüm, düşürdüm Müjdat, düşürdüm.
Duvar,
Hile lan bu. Amına kodumun oğlu duvarın içerisinde niye geçiyor lan?
duvardan birini aldım da biri beni aldı duvardan. Nasıl bildiriyorduk bunu Sedat'la?
Ben de bildiriyorum.